Claude kendi reklam filminde yapmış olduğu gibi masaüstünü organize edebilecek mi? İnşallah dosyalarımı silmez. Desktop'ımı seçtim ve bakalım nasıl çalışacak. İşte benim masaüstüm. Masaüstü dosya analizi. Mis gibi mini bir bilgisayar üstünde çalışan bir çalışma. Browser'da da çalıştırabilirim. Benzin fiyatları, bakın fiyatlar değiştikçe aşağıda geldi elektrikli araç kullanma. En ufak bir ekranda kod görmedim. Efendim herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım ve bu videomuzun konusu Claude CoWork. Verimlilikle ilgili yeni bir çözüm. Cowork'ün iddia ettiği şey şu: bilgisayarınız içerisinde sizinle birlikte sizin için çalışan bir iş arkadaşı yaratıyor ve özellikle de aslında bence bilgisayar başında saatlerini geçiren beyaz yakalı, teknik olmayan kişilere çözüm üretecek olan bir araç. Anthropic şirketi ve Claude gerçekten güzel çözümler üretiyor ve bu çözümleri de çoğunluğu tabii ki teknik donanıma sahip olan kişiler için. Ne kadar sadeleştirse de, ne kadar basitleştirse de teknik donanıma sahip olmayan kişiler bunu entegre etmesi zor gözüküyor. Ve Anthropic de bu sefer şöyle bir şey yapmış. Demiş ki tamamen teknik olmayan kişiler için de bir çözümüm var, bir ürünüm var. Bu CoWork aracı sizin bilgisayarınızdaki dosyalara ulaşıp aynı zamanda sizin bilgisayarınızla başka bir programı entegre edip size çözümler üretebilen ve hiç teknik bilgiye sahip olmadan sadece ve sadece mesaj atarak, yazışarak ve isteyerek, talep ederek bu çalışmaları yapabileceğiniz bir arayüz ve bir ekranı bahsediyor. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu beğenip paylaşmayı unutmayalım. İlk defa sizinle bu videoyla karşılaştıysak yazılım ve teknoloji alanında belli başlı içerikler üreterek faydalı olabileceğini düşündüğüm yazılımları, teknolojileri, yapay zekayı sizlere aktarmaya çalışıyorum. Umarım bu videoda sizler için faydalı olur. Şimdi isterseniz hemen Claude'nin CoWork aracını inceleyelim birlikte. Şimdi ekranda görmüş olduğunuz bu kısımda Claude'nin CoWork bölümü. Aslında işte çok da yabancı olduğumuz bir alan değil. Yani chat bölümünün içerisinde yeni bir sekme eklemişler. Kod kısmı da klasik Claude Code alanında çalışmalar yapanlar için, yazılımla ilgilenenler için. CoWork kısmında diyor ki yani bir dosya oluştur, dosyalarımı organize et, grafiklerle bana bu çalışmaları, dosyaları, incelediğin dosyaları araştır veya buradan farklı araçlarla bağlantılar kurarak buradaki taleplerinizi de dile getirebilirsiniz. Mesela mailimi bağlayarak direkt bana bugünkü gelen maillerin özetini çıkart diyebilirsiniz. Ya da bu son bir hafta içerisinde gelen mailleri önem sırasına göre listele diyebilirsiniz. Böyle ayarlamalar mevcut. New Task dediğimizde gelen ekran şu şekilde ve tanıtım filminde Claude şöyle bir şey yapmış. Direkt masa üstündeki dosyaları optimize etmesini gösteriyor. Ve ben de bu videoyu çekeceğim için bir süredir masaüstümü düzenlemedim, organize etmedim. Bakalım Claude kendi reklam filminde yapmış olduğu gibi masaüstünü organize edebilecek mi? Şöyle bir masaüstüm var. Beni eleştirmeyin arkadaşlar. Bu sadece bu video için hazırlanmış bir çalışma. Bu kadar dağıtmıyorum. Evet, biraz birikiyor ve sonrasında derleyip toparlıyorum zaman ayırıp. Ama şimdi tamamen Claude'nin CoWork ajanı bizim için çalışacağını öngördüğüm için masaüstümü darmadağın etmiş vaziyetteyim ve şimdi aynısını tamamen tanıtım dosyasında söylediği şeyin aynısını yapacağım ve diyeceğim ki selam, benim masaüstüm Darmadağın oldu. Bunları organize eder misin? İnşallah dosyalarımı silmez. Desktop'ımı seçtim ve bakalım nasıl çalışacak. Şimdi şurada e, çalışmalarını yapacak ve şaşırdı. Vay canına, masa üstünde gerçekten çok fazla dosya var diye kendisi de şaşırdı. Ve buradaki dosyaları şimdi düzenleyip planlayacak. Bunları nasıl organize etmemi istersin? Şimdi bana birkaç tane soru sordu. Birkaç seçenek sunayım. Dosya türüne göre resimler, video, belgeler ve benzeri. Tarihe göre, projeye, konuya göre e, dosya isimlerinden yola çıkacak herhalde. Ya da karma, tür ve tarih kombinasyonu. Tamam, dosya türüne göre ayarlayalım. Resimleri zaten birçoğu screenshot, birçoğunu tek bir klasör olacak. Ben dosya türüne göre ayarlamasını istedim. Şimdi kendisi harika, dosya türüne göre organize edeceğim. Masa üstüne daha düzenli hale getirelim demiş. Şimdi bakın işte vibe coder'ların yapmış olduğu Cursor'da çalıştığı dosyaların benzerinin bir kurgu, bir planlama, bir progress yapıyor. Bakın klasörlerin yapısını oluşturdu, düzenlemelerini yapıyor. Şimdi kendisi adım adım ilerliyor. Ben burada istediğim bir bölüme, buradaki bölümde istediğim progress ile ilgili bölüm ekleyip burada müdahale edip araya girebiliyorum. Ama zaten e, hepsini bile yaptığını iddia ediyor. Bakalım ne yapmış? Hep beraber bakacağız. Ses dosyalarını, M P üç dosyalarını ayrı, Move dosyalarını ayrı, screenshotları, JPEG'leri, P N G'leri ayrı ayrı klasörleştirdiğini söyledi. Masaüstünü başarıyla organize ettim dedi. İşte yaptıklarım diye de bana bir rapor verdi. Şimdi masaüstünü hop, işte ikinci bir dosya olduğu için şuraya getireyim. Buradan görün. Bakın yaptığı yeni dosyalar bu. Belgeler klasörü. Burada dosyaları, belgeleri oluşturmuş. Diğer diye bir klasör yapmış. Tanımlayamadıklarını buraya koymuş. Resimler demiş. Tüm screenshotları, JPEG, P N G uzantılı dosyaları buraya koymuş. Ses dosyaları ve videolar şeklinde ayrıştırmış. E süper, okey. Yani dosyalarıma müdahale ederek bunu yapması güzel olabilir. Yani mesela ben şu an download klasörünü yapmayı isterim açıkçası. Çünkü download klasörüm karma karışık. Ama uzun süreceği için şu an masaüstünü tercih ettim. Masaüstünü hızlı bir şekilde yanıtladı. Şimdi bu dosyalar ile ilgili bana grafik olarak bir sunum hazırla. Hem adet ve tür olarak hem de boyutları olarak bir çalışma. Bilmiyorum böyle bir şey yapabilir mi bu arada? Ben dosyaların içeriği ve konseptini bildiği için aynı dosyalarla ilgili bir de şey yapmasını istedim. Bana bir grafik olarak bir önüme çıkart bakalım. Hangi dosya türleri var, neler var, nasıl bir grafik çıkartacak onu merak ediyorum ve onunla ilgili bir çalışma yapmasını istedim. Eğer bunu güzel yaparsa bu ne demek? Şöyle demek. Örneğin sizin şirketle ilgili, müşteriyle ilgili raporlarınız var ve hepsi bir dosyada, Excel dosyasında birkaç tane farklı farklı dosyalar var. Her birine tek tek bakıp analiz etmeniz lazım. Dosya klasör yolunu gösterip kendisinden böyle bir çalışma yapabilmesini istiyorsunuz ve kendisi yapıyor. PowerPoint sunumu hazırlayayım dedi. Detaylı bir plan oluşturayım dedi. Güzel bir şey oluyor yani şöyle. Bunu ne yapıyor? Notebook L M de yapıyor. Dosyaları oraya göndermeniz lazım. Burada ne yapıyorsunuz? Farklı ne? Direkt dosyalarını hiçbir yere gönderdiğiniz yok. Dosyalar benim bilgisayarım içerisinde. Ben bilgisayarım içerisindeki kurduğum programla yapıyorum bunu ve direkt olarak hazırlıyorum. Kendi kendine bir tasarım yaklaşımı sundu. Şimdi çalışma alanı oluşturup sunumu hazırlayayım. Önce tasarım planını belirteyim. Nasıl bir şey çıkaracak çok merak ediyorum. Bu arada işte burada da kod yazması gerekiyor mesela bu grafikleri yapmak için ve kodu yazacak. Ama tamamen teknik olmayanlar için Güzel bir masaüstü çözümü gibi duruyor. Sonuçlar da güzel gelirse bence çok hoşuma gitti yani. Yani sürekli olarak verimlilik noktasında belli başlı programları ve çalışmaları yaz, yansıtmaya çalışıyorum. Anlatmaya çalışıyorum sizlere. Ya bu noktada bizzat bir beyaz yakalı için masa üstünde saatlerini, evrakların içerisinde, dosyaların içerisinde saatlerini geçiren insanlar için güzel bir çözüm olabilir. Tabii bu ne olabilir? Hani bankalar gibi güvenlik önlemleri yüksek olan kurumlardaki ağ bağlantılarında bir engelleme olabilir. Şimdi bu programın çalışmasını engelleme yaratabilir. Ama bu arada bunu yaparken verilerinizi sadece inceliyor. Verileriniz herhangi bir yere gitmiyor diyebiliyorum ben. O yüzden de e, o anlamda güzel ama tabii işte güvenlik duvarlarından bazı engellemelerle özellikle banka çalışanlar için engellemelerle karşılaşma ihtimali var. O konuda bir emin değilim ama en azından kişisel bilgisayarınızda yapabilirsiniz. Böyle bir de bir ihtimal var. Şimdi benim masa üstündeki dosyalarımla ilgili raporumu hazırlıyor ve düzenliyor. Kod yazıyor. Ama bana ne kod ekranı gösteriyor, ne kodla ilgili bir detay gösteriyor, ne herhangi bir şey soruyor. Yani tamamen ayarlamalar teknik olmayanların üzerine gidiyor. Tek olmayan kişilerin yapacağı bir kurgu. Bir şeyleri kurmaya çalıştığı, erişemiyoruz dedi. Başka bir yöntemle deneyeceğim dedi. Bu arada şöyle bir şey de yapabiliyorsunuz. Mesela bu task'ı verdiniz. Kendisi buradan çalışıyor. Ben hemen yeni bir task oluşturacağım ve başka bir görev daha verebilirim. Mesela benim aklımda şöyle bir şey vardı. Bakayım onu yap- yaptıralım hemen. Biliyorsunuz ki belli dönemlerde vlog noktasında da elektrikli araçlarla ilgili bilgili birikimimi, düşündüklerimi, fikirlerimi paylaşıyorum vlog olarak. Ee, şimdi Claude Cowork'ten, iş arkadaşımdan şöyle bir şey isteyeceğim. Bana elektrikli araç ve benzinli araç karşılaştırması yapan bir hesaplayıcı yap. Slider kaydırma çubuğu ile benzin fiyatını, elektrik fiyatını ve yapılacak kilometreyi ben seçeyim. Aşağıda bana yıllık ne kadar tasarruf ettiğimi yeşil büyük barlarla göstersin. T O G T N O X verilerini varsayılan olarak baz al dedim ve e, let's go diyeceğim. Şimdi bakın Opus'la yapayım. Opus daha verimli olduğunu düşünüyorum ben. Yani böyle yazılımsal çalışmalarda. Bu arada öbürü bitirdim dedi galiba. Şimdi bakın şurada sağ bölümde ayarlamalar hazırladı. Dosyasını oluşturdum dedi. Dosyasını oluşturdu. Tıkladı. Bakalım. İşte benim masaüstüm. Masaüstü dosya analizi. Toplam dosya adeti bir otuz dört. Toplam boyut altı nokta üç. Renkleri güzel seçememiş ama resimleri şöyle gösteriyor. yüz on bir dosya okuyabildiğim kadarıyla. on dosya video. Dosya türü dağılımı. Resimler bu kadar, videolar şu kadar diye göstermiş. Boyut türü dağılımı. Boyutlara göre dağılımı. Detaylı dosya analizi. Oo süper. Özet ve öneriler. Şimdi yani bu yaptığım şey çok saçma. <laughs> Masaüstü dosyalarımı analiz ettirdim ama elinizdeki belli dataları analiz edip direkt burada bakın PowerPoint'le aç deyip bu masaüstü dosyasındaki verileri, yani evet görsel kullanımı çok iyi değil ama verileri paylaşmış. Verileriyle analiz edip direkt veriler üzerinden bir mantık, bir yönerge çıkartabiliyor. Hemen bilgisayarınızdaki dosyaları içerisindeki dataları analiz ederek yaptığı bir kurgu ve yapı. PowerPoint'i direkt sizin sonucun olarak çıkartıyor. Oo, bakın şimdi de elektrikli araçlarla ilgili verdiğim promptu da yaptım dedi. Bakın işte mis gibi mini bir bilgisayar.
üstünde çalışan bir çalışma. Browser'da da çalıştırabilirim. Benzin fiyatları, bakın fiyatlar değiştikçe aşağıda birim fiyatları da değişiyor. Yıllık kilometre şu kadar yaparsam, mesela kırk beş bin kilometre yaparsam benzin fiyatı kaç para hiçbir fikrim yok. Elektrik fiyatını evden ölçüyoruz. Hadi dört diyelim. Hadi beş diyelim. Yıllık tasarrufum yüz elli bin T L'ymiş. Gel de elektrikli araç kullanma. Elektrikli araçları yüzde yetmiş sekiz daha az harcıyorsunuz. Şimdi tabii hadi şey yapalım. Kiler on, on beş liralara geldi değil mi galiba? Yeni zam geldi. on dört nokta altmış ortalamasını verelim. Yine kârdayız. Yani şöyle elli beş lira falan dediğinde benzin fiyatı litresinde sekiz buçuk kilometre ortalama yaktığını düşünürseniz, sekiz, yüz kilometrede sekiz buçuk yaktığını düşünürseniz gibi bir çıkartıyor. Varsayılan değer olarak W L T P değerini, benzinin ortalama değeri de yüz kilometrede sekiz buçuk yakacak şekilde hesaplamış. Bunun notunu da düşmüş. Alın size mini bir program ve hiçbir en ufak bir ekranda kod görmedim. Yani burada şöyle yaparsam kodlarımı görüyorum ama yani ben yazılırken ne süreç içerisinde ne de akış içerisinde. Mesela bildiğiniz gibi masaüstü verimlilik konusunda Pomodoro tekniği vardır. yirmi beş dakika çalışma, beş dakika mola, yirmi beş dakika çalışma, beş dakika mola. Üçüncü seferde de yirmi beş dakika çalışma, on dakika, on beş dakika mola gibi bir model. Bu Pomodoro tekniği ile ilgili herhangi bir web sitesi üzerinden çalışma yapmanıza gerek yok. Buradan yapın, ayarlayın. Kendi düzeninize ve dizaynınıza göre, kendi kurgunuza göre ayarlayıp direkt masaüstü programını kullanabilirsiniz ve kendi çalışmanızı yapabilirsiniz. Buraya dediğim gibi bakın Notion'u bağlayabilirsiniz. Notion Note programını daha önce anlatmıştım. E, o programı bağlayıp oradaki verileri kullanıp farklı farklı çözümler ve datalardan sonuçlar isteyebilirsiniz. Yani yapabileceğiniz şeyler çok fazla. Güzel olanı kendi dosyalarınızı gösterip direkt olarak hiç dosyaları bir yerlere yükle, Drive'da beklesin, Drive'daki dosyaları al ya da dosyaları yüklemesini ayarla gibi bir durum yok. E, direkt bilgisayarınız içerisindeki dosyalara erişim izni veriyorsunuz ve e, geri kalanını ne istiyorsanız onu yapabilirsiniz. E, böyle bir kurguda bir iş arkadaşı modeli ve tamamen teknik olmayanlar için, e, beyaz yakalılar için hazırlanmış bir çözüm. Anthropic bence güzel çalışmalar yapıyor. Yazılım konusunda uzmanlıkları gerçekten çok iyi. Yani Opus dört nokta beş versiyonu yazılımda gerçekten çok iyi bir seviyede ve yazılımcıların hayran olduğu bir model. E, ama Anthropic bunu da görmüş ki evet tamam yapay zeka gelişiyor, bir noktaya kadar geldi e, ama buraya olabildiğince uzak olan birçok kişi daha var ve bunlar için ne yapılabilir diye sorduğunda da Cowork'ü hazırlamış ve beğenilerine sunmuş. Cowork açıklandığında Max planına ait olanlar için ve MacBook'lara sahip olanlar için kullanıma açıktı. Ama sonrasında Pro planına da aktifleştirdiler ve yine ilk etapta Pro planı ve Max planı olan ve aynı zamanda MacBook'lara sahip olan kişiler Cowork'ü hemen hızlı bir şekilde deneyebilir ve burada çalışmalara başlayabilir. Kendi verimliliğinizi arttırmak için yapay zekanın artık bilgisayar başındaki insanlar için, teknik olmayan insanlar için de çözümleri üretilmeye başladı. Bu neyi gösterir? Aslında burada iyi bir sonuç elde edebilirse Claude ve Anthropic şirketi, diğer markalarda da kesinlikle bu noktada belli çalışmalar yapacak. Tamamen iş İnsanlarının, iş dünyasının çözümlerine de e, ayak uydurabilecek. Evet, belli başlı seviyede belli başlı çalışmalar var ama direkt bilgisayarın içerisindeki dosyalara erişerek e, bu çözümleri üretmeyi hedefleyecek belli başlı gelişmeler de görebiliriz. E, bugün Claude'nin e, CoWork aracını sizler için test ettim ve anlatmaya çalıştım. Bilgisayarınızın içerisindeki belli başlı teknik dosyaların hepsini kendisine sunup bu teknik dosyalar sonucundaki raporları, çıktıları, analizleri farklı farklı versiyonlarda istemeniz mümkün. E, bence verimlilik noktasında faydalı bir araç ve hani Pro planda da geldiği için hani Max planı evet sade ve çok teknik olmayan kişiler için biraz anlamsız bir e, harcama olabilir ama Pro planda çok rahat bir şekilde aylık zaten yapay zeka ile belli başlı soru cevap ve yanıt alabildiğiniz bir modeli kullanıyorsanız ki zaten Claude'un içerisinde bu da var. E, bunun yanına bir de Cowork'ü eklediğinizde e, yapılabilecekler sizin verimliliğinizi daha yukarı çıkarabilir diye düşünüyorum. Efendim, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Mutlaka kanala abone olup videoyu beğenip paylaşmayı unutmayalım. Başka bir videoda verimlilikle ilgili, yapay zeka ile ilgili, yazılımla ilgili, teknolojiyle ilgili başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.